Herkese merhaba, ben Satı MELEKSU ELINDEN kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir açma tarifim var. Yapımı gerçekten çok kolay ve çok da lezzetli oluyor. Dilerseniz hiç zaman kaybetmeden hemen yapımına geçiyorum. Bugün ben tarifimde kuru maya kullandım. O yüzden de ilk işlem olaraktan aktif hale getirmem gerekiyor. Öncelikle yoğurma kabıma 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı kadar da kuru maya ekledim. Yanıma 1 su bardağı kadar ılık su aldım. Sadece 3'te 1'ini ekliyorum. Kalanını da hamurunu yoğururken ekliyorum. Toz şeker, maya ve suyumuzu böyle karıştıralım. Daha sonrasında da 7 dakika aktif hale gelene kadar bekletiyorum. Genelde kuru maya ve instant maya çok fazla karıştırılıyor. Kuru maya aktif hale gelmesi hamurumuz mayalanmıyor. Instant maya aynı yaş mayada olduğu gibi direkt ekleyip yoğurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 7 dakikanın sonunda bayağı bir köpürdü. Kalan suyunu ekledim. 1 su bardağı da ılık süt ekliyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ ekleyelim. 2 tane yumurtanın akını ekliyorum. Sarısını da üzerine ayırıyorum. 1 tatlı kaşığı mahlep ekledim. 1,5 tatlı kaşığı da tuzumu ekliyorum. Sonrasında da bütün malzemeleri karıştırdıktan sonra kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyelim. Bugün ben hamurumu yoğururken eldiven kullandım. Çünkü biraz deri değiştiriyorum. Hamuruma elimi vurmak istemedim. Un olarak da kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bazen 6 su bardağı, bazen 6,5, bazen de 7 su bardağı kullandığım oluyor. Bugünkü hamurumda 6,5 su bardağı un kullandım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçümde 200 mililitre. Ne kadar malzeme kullandığımı her zaman olduğu gibi açıklama kısmına not olarak düşüyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Bugün hamurumu yoğururken aslında planım zeytinli açma yapmaktı. Hazır paket bir tane ezilmiş zeytin almıştım. 2023'e kadar tarihi olmasına rağmen açtığım zaman içi küf küftü. Bildiğiniz yeşermişti. İlk de açtım, hatta açtığımda vakumlanmış hava sesini de aldım ama çöpe gitti maalesef. Gerçekten çok üzüldüm. Küfü de hamurum mayalandıktan sonra fark ettim. O yüzden de yağlı açmaya çevirdim. Hamurumun lezzetine gerçekten çok güveniyorum. Her türlü yapabilirsiniz. Yumuşacık bir hamur yoğuralım. Sonrasında da üzerine streç film kapatalım. Yaklaşık 45 dakika oda ısısında mayalanmaya bırakalım. İkiye katlanması gerekiyor. Kenara ayırmış olduğumuz yumurta sarısının üzerinde kapatalım. Çünkü mayalanma süresiydi, tepsi mayasıydı derken üzeri kuruyabilir. O yüzden de sarısının üzerinde kapatalım. Hamurumuz mayalandıktan sonra da havasını alıyorum. Sonrasında da 12 eşit parçaya bölerek beze haline getiriyorum. İsteğe bağlı bezeleri daha küçük yaparak miktarını artırabilirsiniz.
Beze yaparken de büyük bir mandalina büyüklüğünde beze yaptım. Sonrasında da kenara alıyorum. Beze yaparken ben genelde hamurun tam uç kısımlarından ortaya doğru katlıyorum. Sonrasında da ters çevirerek yuvarlıyorum. Bu şekilde düz bir beze yapmış olursunuz. Bu arada hamurun kıvamını görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir hamur oldu. İsteğe bağlı yağ kullanmak istemiyorum, çok yağlı olsun istemiyorum derseniz normal bir poğaça gibi açaraktan içerisine iç malzeme kataraktan poğaça şekli de verebilirsiniz. Ben açmaya çevirdiğim için üzerlerine yumuşak tereyağı ekliyorum. Bezelerimi yaptıktan sonra yağını da ekledikten sonra birazcık dinlendirdim. Dinlendirirseniz çok daha rahat açılıyor. Sonrasında da ilk yapmış olduğunuz bezeyi alın, böyle elinizle bastırarak açalım. Bu arada eldiven kullanmayı hiç sevmiyorum. Biliyorsunuz benim mutfakta en çok keyif aldığım işlerden bir tanesi hamur yoğurmak ve hamurla uğraşmak. Bugün yaptığım hamurdan hiçbir şey anlamadım. Temas etmediğim için gerçekten çok zorlandım. Şu anda sizlere seslendirme yaparken ellerimden bile rahatsızlık duyuyorum. Umarım böyle bir görüntü kirliliği yapmamışımdır ama gerçekten istem dışı. Deterjan değiştirmiştim. Böyle derilerim kavladı. O yüzden de hamur elimi vurmak istemedim. Hamurumuzu servis tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra böyle kenarlarından kıvıralım. Tamamını bu şekilde işlemden geçirelim. Bir yandan da bunlar dinlensin. Hamurumuz dinlendikçe daha rahat açılıyor. Görmüş olduğunuz gibi bunu daha rahat açtım. Sonrasında da bu şekilde kıvırıyorum ve tamamını da aynı işlemden geçiriyorum. Tamamını yaptıktan sonra da ilk yapmış olduğumuz hamurumuzu alalım. Birazcık elimizle sündürelim. Sonrasında da uç kısımlarından tutarak çaprazlamasına çevirelim. Kıvırma işlemi bittikten sonra da tam ortada birleştirerek yapıştıralım.
Hamurumuzun malzemesine bir tatlı kaşığı kadar mahlep eklemiştik hatırlarsanız. Mahlep biraz pastane usulü açma lezzeti veriyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Hamurumu mutlaka denemenizi öneririm. Bu kısma kadar izlemişseniz videomu beğendiniz demektir. Lütfen beğeni bırakmadan, kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakmadan çıkmayalım. Destekleriniz benim için gerçekten çok kıymetli. Fırın tepsime yağlı kağıdımı yerleştirdim. Aralıklarla dizdim. Daha sonrasında da üzerine temiz bir tane bez kapatalım. 15 dakikada tepsi mayası yapalım. 15 dakikanın sonunda da kenara ayırmış olduğumuz yumurta sarısını üzerine sürelim. Üzerine son olarak susamla çörek otunu karıştırdım. Üzerine döküyorum. Sonrasında da önceden ısıtılmış 200 derece alt üst ayar fırınıma veriyorum ve kızarana kadar da pişiriyorum. Fırından çıkardıktan sonra üzerini tekrardan örtelim. Ilıyana kadar beklettikten sonra da afiyetle yiyebilirsiniz. Gerçekten yumuşacık ve çok lezzetli oluyor. Güvenle deneyin. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberiniz olsun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Allah nasip ederse yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.